Ben bu kolonyayı bırakmak istiyorum abi. Yoksa bizi bu öldürecek yakında.
Bildiğin kolonya mı abi?
Bildiğin kolonya ha.
Liman kolonyası.
Limon kolonyası. Tütün kolonyası olacak değil ya. Tütün kolonyasını içemezdik zaten.
Görünüşte var mı bir sıkıntı?
Ha. Gözlerimi görmüyor mu baba? Var tabi. Sıkıntı olmaz olur mu? Tuvalete gittiğimde kendi götümü göremiyorum affedersin. Korkuyorum.
Niye abi?
Öyle manyak manyak etrafa bakıyor.
Çekiyor mu içiyor mu?
Şu. Mezem alayım. Çünkü toplum beni istemiyor. Ben de onları zaten istemiyorum da. Korkuyor.
Günlük kaç paket içiyorsun abi? Kaç paket kolonya? Kaç?
Günlük 3 kolonya. Bitiririk.
Kaç lira abi?
Tanesi 5 lira. Parayı da nereden buluyor biliyor musun?
Neden abi?
Parayı bulmak bizim işimiz zaten de. O ayrı bir mevzu da.
Abi tamam.